Merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Biraz önceki yayınımız YouTube tarafından müzik nedeniyle engellendi. Sorun değil. O kapatsın. Biz açarız. Gerçi sorun değil diyorum ama bir de bu işin tamamen kapatma kısmı var. Oraya gidersek sıkıntıdayız demektir. Kimler geldi? Efendim Leyla Hanım. Hoş geldiniz tekrardan. Ben geldiysem sorun olacak. Sen kapat abi. Yok Leyla Hanım, sorun değil. Tabii ben olmayınca kapandı yayın. Vallahi Ponçik çok şey kaçırdın. Yani resmen kurtlarımızı döktük diyebilirim. Kaçırdığına üzüleceksin. <laughs> Bir de işin diğer tarafını da söyleyeyim. <clears throat> O yayını sen en az ertesi günü izleyebileceksin. Maalesef izleyemeyeceksin. Çetin abi çok ama çok güldün. Hep gülelim arkadaşlar. Asena hoş geldin. Yayın mı kapanıyor? Yayın kapandı. Evet. Biraz önceki yayınımız aşırı canlı müzik yüzünden kapandı. <laughs> Yok arkadaşlar, şaka bir yana. Telif ihtarı gelmişti zaten. Ben de demiştim kapanabilir diye. Kulak asmadık, kapattılar. YouTube bunu yapar. Sorun değil. Ben sana küsüm zaten. Niye Ponçik? Hatice teyzem hoş gelmiş. Ponçik, bütün herkesin kurtlarını döktük. Çatıdakilerin bile. <laughs> Ponçik sen bana niye küssün hele? Şimdi yayın devam mı edecek? Yok Asena, devam etmeyeceğim. Sadece sizlere veda etmek ve bir de şiir okumak için yayını tekrardan açtım. Biliyorsunuz ben genelde yayınlarıma şiirle veda ediyorum. Bir 10 dakikalık kısa bir yayınımız olacak yani. Yazdıklarımı hiç okumadın abi ya. Hem yazıyorsun, hala lüzum çıkacak şimdi. Böyle yazarsan tabii okumam Ponçik. Yazıyorsun, yanlış yazıyorsun, geri çekiyorsun.
Biz bize yeteriz Türkiye'm. Teşekkür ederim. Zaten biz de hemen kapatacağız yayını. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Ya abi ben bu akşam yoktum. Biliyorum Asena ama çok şey kaçırdınız. Aynen öyle, keşke olsaydın. Hala küsüm, çıkacağım şimdi. Ponçik bak bu kadar yazını okudum. Buna rağmen çıkacak mısın? Leyla abla bilerek yazdıklarımı okumadı Çetin abi. Ponçik bilerek okumamazlık yapar mıyım ben ya? Hele bir de seni. Aşk olsun ya. Eraydın Bey hoş geldiniz tekrardan. Gülperi Hanım siz de hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız Gülperi Hanım? Önemli değil, hediye like atmasanız da olur. Bak bilerek. Bak Ponçik iftira ediyorsun. Tabii ki de yaptın. Abi ben kaçar, Allah'a emanet olun. Sen bilirsin Ponçik. Ben de bir şeyler anlatacaktım seninle ilgili de neyse artık daha anlatmam. <laughs> Abi sözlüm buradaydı, ayıp olmasın diye gelemedim. Yok Asena ne demek? Selam olsun sözlüğüne de. Valla çok eğlendik. O yüzden seni de aramızda görmek isterdik. Ben bomba gibiyim Canan Hanım. Gülperi Hanım her zamanki gibi. Aleykümselam Canan. Hoş geldin tekrardan. Evet arkadaşlar. Hem veda etmek için Hatice teyzemiz burada. Teşekkür ederim. Bir şiirle yayınımıza veda edelim. Olur. Onları da dinleriz Leyla Hanım. Tamam. Yayından sonra okurum Canan. Hangi şiiri okusam? Benim sevdiğim şiirim var. Onu okuyayım.
İyi dinlemeler arkadaşlar. Hep mutlu ol Canan. Gözlerin, hayalleri dalıp da çıkamadığım bir okyanus. Gülüşündür, ruhumu aydınlatan, ısıtan, huzura erdiren. Sevginse kalbime ipeksi bir dokunuş, gönlümde sızı. Seni düşünmek bile çocukluğumdan kalma bir tebessüme boğuyor beni. Sen benim bahar yağmurum, yürek yangınım, hayaliyle seviştiğim, dokunmaya kıyamadığım, gözyaşına dağları serdiğim, ömrümü adadığım, gönül yaram. Sen böylesi canıma canan, ruhuma huzur, aldığım nefesken, ben seni böylesi sevmişken, seni benden alan hangi hain düşünceydi? Artık sevdiğim kadar acı çekme, yanma vaktiydi. Zaman zaman zamansızca yanağımdan süzülen gözyaşım, dağları deviren iç çekişlerimin sebebi, halime acıyanlara söyleyemediğim. Ey ruhumun katili, gülüşümün hırsızı, düşlerimi solduran, yarınlarımdan eden, nefesim bile takılırken kursağıma, artık yürüyen bir cesetten farkım yok. Çektiğim ızdırabın ne tarifi ne de bir sonu var. Aldığım nefesi vermek bile ağır gelirken bana sorsalar, yine de sever miydin diye, affet beni ey kalbim, katiline aşık oldum. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Bilenler bilir benim şiirim. Kendi yazdığım bir şiir. Her zamanki sözlerle teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim Hatice teyzem. Her zamanki sözlerle yayınıma veda edeyim. Hayat acımasızdır ve hayat adil değildir. Hayatın size karşı acımasız olduğuyla, adil olmayışıyla bir ömür geçinebilirsiniz. Bahane bulmak kolaydır. İnsanlar yaptıkları hatalara mazeretler bulabilir. Ama zeki insanlar yaptıkları hatalardan ders çıkarırlar. Ve üzerine bir şeyler katıp bir daha asla aynı hataya bir daha düşmezler. Benden size tavsiye, hayatın sizin önünüze çıkardığı engellere gülüp geçin. Aşabiliyorsanız aşın, aşamıyorsanız gülüp geçin. Çünkü bazı şeyleri değiştiremeyiz. Ama bakış açımızı değiştirebiliriz. Beyin güçlü bir organdır. Ama kolay kandırılır.
Ben bomba gibiyim dediğim zaman kendimi kendi kendime telkinde bulunuyorum ve kötü olsam bile bomba gibiyim dediğim için kendimi kandırıyorum. Beynim kanınca düşüncelerim değişiyor. Düşüncelerim değişince duygularım değişir. Duygularım değişince davranışlarım değişir. Ve bu da benim hayata bakışımı değiştirir. Benden size tavsiye. Beyin güçlü fakat kandırılması kolay bir organdır. Beyninizi kandırın. Hayatınızı değiştirin yapabiliyorsanız. Yapamıyorsanız beyninizi kandırın. Hayata bakış açınızı değiştirin. Hayat hiçbir zaman güzel değildir. Ama nereden baktığınıza bağlı. Benim hayatım hep güzel. Çünkü ben hep güzel yerinden bakıyorum. İyi geceler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.